Merhabalar, ben Miraç Ergen. Bugün size lahmacun yapıyoruz. Onun için ilk olarak hamurunu yapıyorum. Hamuruna yaş mayam, şekerim ve zeytinyağım var. 2 yemek kaşığı kadar. Suyumu da yavaş bir şekilde ekleyip hamurumu iyice yoğuracağım. Hamurum bu kıvamda oldu ve bunu güzelce yoğurup ondan sonrasında mayalandırmaya geçeceğim. Hamurum mayalanırken şu an lahmacunun iç harcına geçiyorum. Burada 2 diş sarımsak, kıyma, domates salçam var. Ayrıca ben biraz su da ekliyorum içerisine. Bunu birazcık kendi yapıma göre yapıyorum. Yağımı, bir orta boy soğanımı, baharat olarak kekik, kimyon, karabiber, Urfa biberi, tuz ve 7 türlü kullanıyorum. Ayrıca kapya ve çarliston biberlerim var. Burnuaz doğradığım. Ve bunları güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet, hamurum mayalandı. Şu an tezgahımı unlayıp hamurumu bezeler haline ayıracağım. Hamuru şu şekilde kesip bezelerimizi ayırıyoruz. Evet, böyle lahmacunlarımızı yaptık. Şu an bunu harcımızı iyice hepsine yedirip fırına göndereceğiz. Şu şekilde harcımızı eşit bir şekilde hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Lahmacunlarımı bu şekilde fırına gönderiyorum. Evet, lahmacunlarım fırından çıktı şu şekilde. Sunum fotoğrafında görüşürüz.